Elinizle alın bir sarımsak zamanı. Biliyorum kötü kokuyor. Bende bir sürü var, istemiyorum. Sende mi? Bende bir daha var. Ben de bir tane ama ben üzülüyorum. Ethan sen başla. Sen erkeksin. Bunu neden yapıyorum? Ay, iğrenç kokuyor. Tadı nasıl? Tahmin edin, daha da kötü. Zavallı Ethan. Bırakın beni Emma, şimdi sen. Tamam. Belki de atsak olur. Hayır dur. Ye. Ben her şeyim koktu. İğrenç. Ben söylemiştim. Julie seni bekliyoruz. Biri beni çağırıyor sanki. Otur. Yalan söyleme. Tamam. Çok daha iyi. <laughs> Ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. Ethan bu kadar kızgın olma. Bak nasıl da komik. Neden bu pisliği yiyorum ki? Kimi hatırladım biliyor musunuz? Vampir. Dalga geçme Ethan. Birazcık kaldı. Sarımsak ye yoksa seni yerim. Rahatsız etme beni. Sensiz de midem bulanıyor. Sen zaten yeşil oldun. Ölüyorum. Sonunda bir rezalet bitti ve bir daha asla gelmesin. Kızlar bir vampiri yendiniz. Eğlenceler ama öğle yemeği programa göre. Krepler. Ethan'ın bir tanesi, Emma'nın birkaç tane ve Julia'da bir tane kule var. Ben açım, o yüzden ben başlıyorum. Krepleri aydınlatmak için M&M's kreması hazırladım. Ve çok lezzetli oldu. Parmaklarını yersin. Emma devam et. Ben de kreplerimi geliştireceğim. Önce onu büyütmemiz gerekiyor. Oklava bana yardımcı olacak. Şimdi krema zamanı. Bir sürü. Üzerinde marshmallow da var. Ayrıca şeker de. Neredeyse kek oluyor. Kocaman ve çok lezzetli. Onu ağzına nasıl sokacaksın? Endişelenme. Her zaman böyle lezzetleri yedim ben. Ben de krepleri açmak istiyorum. Ethan oklavayı bana ver. Tut. İşte böyle. Aa, düşüyorum. Tam üzerimize. Affedersiniz. Krepleri al.
Şimdi sakız. Ethan'da çok fazla. Julie'nin biraz daha azı var ve Emma'da bir tanecik var. Üzülme. Vay canına. Haydi gidin benim sakızım. Pekala başlayalım. Çok. Bak ağzına sığsın. Benim ağzım büyüktür. Palavracı. Ama benim de sakızım var. Hey Julie, seninle bir işim var. Tamam. Hadi onu değiştirelim. Ne yapacağız? Her şeyi alacağız, baksana. Hey Ethan. Ne istiyorsun? Buraya bak. İşe yaradı. Uyudu. Sakızını al. Ne? Hadi bırakın. Bu benim. Sahtekarlar. Bu aptal tarafından kandırıldı. Hadi geri verin hırsızlar. Bağırmaktan sıkıldın mı? Seni bir şeyle susturmam gerekiyor. Sakız çoktu yerine. Harika bir fikir. 1, 2, 3 ve masamız limonla süslendi. Onları sevmediğinizi biliyorum ama yine de Emma'da bir sürü var. Ethan'da daha az, Julie'de de sadece bir tane. Julie sen başla. Tamam. Ay. Ay, pislik. Sen ye Ethan. Pekala. Ay, bu benim için bir ekşi. Şimdi ağlayacağım. Emma sen de ne? Çok kolay. Ekşi ama yiyebilirim. Ya da hayır. Çok iğrenç. Tükür. Belki meyve suyu bizi kurtarabilir. Harika fikir Julia. İşte özel bir musluk. Ethan bardağını ver. Tut. Gerçekten de işe yarıyor. Bir bardak yeterli değil. Sorun değil. İkisi bile sizin için yeterli olmayacak. Hadi daha ver. İşte böyle böylesi var. Ve şimdi bitiyor. <laughs> Bakın dökmeyin. Tabağı tut. İşe yaramıyor. Tamam kaçtık. Yine arayacağız. Çok komikler. Ay, ekşi meyve suyu. Ethan hadi bir şeyler yap. Kolay. Sosisli sandviçler. Emma'da bir tane, Julie'de daha fazlası ve Ethan'da 100 kat var. Önce ben başlayacağım. Ketçap zarar vermez. Hardal da. Ya ben? Git buradan. Deneme zamanı bende. Çok iştah açıcı.
Çok güzel görünüyor. Bir de sen yap. Şimdi lezzetli olacak. Elma sos alabilir miyim? Tabii, al bunu. Harika. Her şeyi nasıl ele geçirdiğimi bile bilmiyorum. Ethan çok obur. Duramayacağım. Şimdi benim sıram. Peki ya ben? Tabii ya. Ne var orada? Şimdi oburluğumuza şaka yapacağım. Balon nasıl sevecek acaba? Ethan, bu senin için. Oo, bir tane daha sosisli sandviç. Onlar asla yeterli olmaz. Ay, bum. Gerçekten bum. Bir çupa çup sakızından daha iyi ne olabilir ki? Ben de hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Julia'da bir sürü, Ethan'da biraz daha az, Emma'da maalesef sadece bir tanesi var. Kahretsin, ben daha fazlasını istiyordum. Benim için yeterli. Hayatım boyunca bu sakızı çiğneyeceğim, süper. Emma bak. Ethan, baksana orada ne var? Kıskanın beni, bir sürü var bende. Bakın ne kadar. Ne kadar sulu. Bakın kaç tane var. Belki de böbürlenmeyi bırakmalısın. Bende daha az olmasına rağmen sakızlar yine de sakız. Çok lezzetli. Ben de daha fazlasını istiyorum. Tabii. Biraz sihir ve bakın ne kadar büyük bir paket. Gerçekten bir sihirbazsın. Şimdi benim de bir sürü sakızım var. Am, am, am. Hey, balonumu nasıl buldunuz? Tutun beni, uçuyorum. Wow. Acaba bende nasıl olacak? Aa evet, ben de uçuyorum. Uçuyorum. Emma bak uçuyor. Ne? Emma sen de mi? Hepiniz nereye gidiyorsunuz? İlk sınavda kahramanlarımızın neler beklediğini merak ediyorum. Vay be, bunlar herkesin en sevdiği tavuk butları. Şimdi üyelerimiz onlarla nasıl başa çıkacağına bakalım. Hadi bakalım. Ah büyük anne, üzgünüm ama şimdi hiç uyku zamanı değil. Oo, teşekkürler Jane. Pekala, önce bir tavuk alalım ve hop. İşte böyle. Butları tavaya atıyoruz. Tuz ve biber ekliyoruz. Evet, bunlar sizce tavuk butları mı? Şimdi her şeyi göstereceğim. Butları soya sosuna atıyoruz. İşte böyle. Tabii ki ekmek kırıntısına ihtiyacımız olacak ve taze yumurtalar. Harika. Yumurtayı bir çırpma teliyle çırpıyoruz.
Tavuğu pastırma dilimlerine sarıyoruz. Sonra yumurtaya ve sonunda kırıntılara daldırıyoruz. Olağanüstü. Ve tabii ki bu bacakları fırında pişireceğiz. İşte bu. Hayır, bu hiç de gereken şey değil. Şimdi ilginç bir şeyler bulacağız. Hayır. Bu ilginç bir şey. Vay be. Evet, bu tarif tam gereken. Pekala, önce Cheetos alalım. Hadi bakalım. Bam! Bum! Evet. İşte böyle. Süper. Biraz daha. İşte böyle. Tamamdır. Şimdi kırıntıları tabağa döküyoruz. Biraz baharat ekleyelim. Aa, durun. Bu ne? Hayır, acı biber. Pekala, tamam. Bence sorun değil. Şimdi yumurtayı ve unu karıştırıyoruz. Tavuğu ekmeğimize batırmanın zamanı geldi. Şöyle ve böyle. Harika. Şimdi tavuğu kaynar yağa indiriyoruz. Vay be, görünüşe göre büyükannenin tavuk butları hazır. Şefte ne var? Şimdi göreceğiz. Vay be, bu pişmiş butlar çok lezzetli görünüyor. Baksanıza. Evet ve bu servis. Bravo şef. Geriye kalan tek şey Jane'in yemeği. Vay canına, bu KFC'den bir kova. Evet, Jane'in butları gerçekten ünlü KFC butlarına çok benziyor. Pekala, tüm yemekler hazır. Hangi yemeği en çok beğendiniz? Jane, büyük anne mi yoksa şef mi? Evet, hiç kolay seçenek değil. Tadına bakalım. Bu butlarla başlayacağım. Bu da ne böyle? Aa, sevmedim. Tamam, sırada ne var? Bunlar iyi görünüyor aslında. Ve tadı da fena değil. Evet, müthiş. Aa, hayır, bu da ne böyle? Neden bu kadar acı? Evet, butlar yüzünden neredeyse yangın çıkarıyordum. Bunları deneyelim. Vay canına, bu çok lezzetli, inanılmaz. Evet, bu bizim kazananımız. Tebrikler büyükanne. Mary'nin bu sefer ne sipariş edeceğini merak ediyorum. Vay canına, waffle. Umarım üyelerimiz hazırlar. Bu oldukça kolay olmalı. Önce yumurtayı alıyoruz. Şeker ve un ve süt ekliyoruz, çırpıyoruz. Şimdi en ilginç kısım, hamurumuzu birkaç küçük kaseye döküyoruz ve renk ekliyoruz. Bu parlak renklere bakın, bayılacaksınız. Muhteşem. Şimdi Renkli hamurumuzu bir waffle makinesine döküyoruz. Evet, işte böyle. Eminim Mary çok sevinecek. Evet, waffle'larım şefin kadar parlak değil tabii. Ama onların tadı inanılmaz olacak. Sanırım bir fikrim var. Şimdi her şeyi çabucak pişireceğim. Tamam, harika. Aa, tam gereken. Ha, Mary waffle'larımı kesinlikle sevecek. Şimdi ise Nutella. Mükemmel, gel buraya. Harika. Aa, ne kadar lezzetli. Ay, neredeyse sütü unutuyordum. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Sanırım karıştırıcıdan bile daha iyi çırpıyorum. Evet, ben doğuştan bir aşçıyım. Aa, özür dilerim büyük anne.
Cool.
Bu mucize karışımını waffle makinesine dökmenin zamanı geldi. İşte böyle. Ah, müthiş. Waffle'larım hazır galiba. Nasıl da güzel ve kokusu, oh! Bu waffle'ları krem şanti ile süslemeye kaldı ve meyvelerle tadı için biraz şurup ve evet. İşte benim en lezzetli waffle'ım. Büyük anneden ev yapımı waffle'dan daha iyi ne olabilir ki? Biraz akçaağaç şurubu ekleyelim. Harika. Ay, sanırım kendimi yaktım. Oh, teşekkürler büyük anne. Tamam, hepsini kremayla süslemek kaldı. Ve şurupla. Ve jelibon ayılarla. Ve kalan kurabiyelerde. Hazır. Görünüşe göre tüm kahramanlarımız göreve başa çıktılar. Ama kimin yemeği daha iyi olacak? Mary, bu sana kalmış artık. Hadi bakalım. Aa, denemek için sabırsızlanıyorum. Burada ne var? Bunlar büyük annenin waffle'ları. Her zamanki gibi lezzetli. Tamam, bu da ne? Peki bunu nasıl yiyeceğim? Korkunç. Vay canına, bu ne güzel bir şey. Hadi bakalım. Vay be, bu çok lezzetli. Üzgünüm büyük anne ama şef bu sefer daha havalıydı. Tebrikler. Bu sefer smoothie istiyorum. Beni duyan oldu mu? Burada challenge'ımız var. Hey! Mary şak diye kızıyor ama sakinleşmesi çok zor. Umarım kahramanlarımız bunu başaracaktır ve kimin yemeği daha güzel şimdi öğreneceğiz. Tamam, önce avokado alalım. Ne? Avokado mu? Yulaf ezmesi bir smoothie için kullanmamız gereken şey.
Büyük annenin ve şefin çok farklı tarifleri var. Sonuçta smoothie hazırlamanın pek çok yolu var. <laughs> Ama görünüşe göre muz her iki katılımcıya gerekiyor. Asıl önemli olan Mary'nin onların smoothie'lerini beğenmesi. Ah, ne kadar taze ve lezzetli süt. Vay, Mary böyle bir smoothie'ye bayılacak. Neredeyse fındıkları unutuyordum. Badem. Tamam pekala, şimdi devam ediyoruz. Bu ne ya? Smoothie mi? Lezzetli ve sağlıklı içeceğin Mary'nin kalbini kazanacağına eminim. Of nefis. Tamam, onlara gerçek bir smoothie'nin ne olduğunu öğretmenin zamanı geldi. Tamam, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz ve bunu. Muzu temizliyoruz. İşte böyle. Ups, üzgünüm, istemeden oldu, kazara oldu. Tamam, sırada ne var? Hey, Blender. Bana kızdın mı? Neyin var? Hiçbir şey anlamıyorum. Kırılmış mı? Tamam. Uf, acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Ha, tabii ya. Bu harika bir fikir. Eller varken kimin bir karıştırıcıya ihtiyacı var ki? Süt ekleyelim. Süt tazeymiş. Harika. Şimdi çırpıyoruz. Tamam, muz. Burada çatal bana yardım edecek. Harika. Evet Mary, umarım bu smoothie'yi seversin. Bu sadece el yapımı bir smoothie. Pekala, biraz daha meyveye ihtiyacım olacak. Vay be, smoothie kendi elleriyle yaptı gerçekten. Tamam, büyükannenin smoothie'si hazır. Büyükannenin içeceği oldukça basit görünse de kesinlikle inanılmaz derecede lezzetlidir. İşte şefin içeceği burada. Vay be, ne yemek ama. İyi iş çıkardın şef. İşte üçüncü aday da burada. Jane'in smoothie'si. İşte bu. Jane'in bu kadar güzel bir smoothie yaptığını kim düşünebilirdi ki? Blender olmadı bile. Aferin Jane. İçecekler hazır. Kimin smoothie'si kazanacak? Şimdi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Zor bir seçim. Mary ne söyleyecek acaba? Şimdi bakalım. Aa, bu alışılmadık görünüyor. Iy, bu iğrenç şey de ne? Bu ne? Ispanak mı? Berbat. Tamam, bunu deneyelim. Hayır, bu benim istediğim şey değildi. Tamam, son bir smoothie kaldı. Vay canına, ne kadar havalı görünüyor. Vay be, tadı daha da iyi. Evet, bu kazandı. İyi iş çıkardın Jane. Sevgiyle senin için yaptım.